Okulumuzu seviyoruz.
2022-2023 eğitim öğretim yılının birinci dönemi bugün sona erdi. Yarı yıl tatili dolayısıyla öğrenciler karne heyecanı yaşadı. Düzce'de 77 bine yakın öğrenci de karnelerini alarak artık tatile girdi. Karne heyecanını ekibimizle paylaşan öğrenciler tatilde yapacaklarını bakın nasıl anlattılar.
Samet Arda.
Mehmet Arda kaçıncı sınıfsın?
Dört.
Dördüncü sınıfsın. Takdir belgesi mi aldın?
Evet.
Hepsi beş mi?
Evet.
Aferin sana. Hadi iyi tatiller bakalım.
Size de.
Ee, üçüncü sınıfım.
İsmin ne?
Eylül.
Eylül.
Dersler nasıl?
Hepsi çok iyi.
Hepsi çok iyi. Aferin sana. Şimdi tatil mi yapacaksın bir hafta?
Evet.
Hazır mısın tatile?
Hazırım.
İsmin ne?
Enes.
Enes kaçıncı sınıfsın?
Dördüncü sınıfım.
Dördüncü sınıfsın. Takdir belgesi mi aldın?
Evet.
Tatilde ne yapıyorsun? Ders çalışmaya devam.
Evet, ta- tatilde öğretmenimiz şey m, bize test kitabı verecek, onu çözeceğiz. Tatilde öğretmen test çözün diyor. Test çözebiliriz.
Ders çalışmaya da devam. Hem tatil hem ders.
Evet.
Tamamdır.
Dördüncü sınıfım.
Teşekkür belgesi mi aldın?
Evet.
Teşekkür belgesi. Tatilde ne yapacaksın?
Derslerimi çalışacağım.
Dersler.
Dersler nasıl?
G. Okulumuzu çok seviyoruz.